Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel bir modelin anlatımını yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Ayrıyeten videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Ben önce ara modelin yapılışıyla başlayacağım arkadaşlar. Aralarda üçer tane boş zürafa bıraktıktan sonra dördüncü zürafamız üzerine şöyle bir geçiş yapıyoruz. Buraya bir tane tekli sinek kanadı hazırlayacağız. Bu şekilde. Ve buraya bir tane pırpır yapacağız. Bu şekilde ara modelimiz bu şekilde. Sonra bu pırpırların üzerine üçlü pırpırlar yapacağız arkadaşlar. Şimdi 6 tane boş zürafa bıraktıktan sonra modelimizin yapılışına geçelim. 6 tane zürafamı yaptım. Şimdi bir tane boş zürafa bırakıp diğerine şöyle bir yuva hazırlıyoruz. Yuvamızın içine geri dönüyoruz. Ve buraya yaprak yapacağız arkadaşlar. Yaprağımız için 3 tane zürafa ile başlıyoruz. 5'e kadar artırma tekniğiyle 5 zürafa oluncaya kadar artırma yapıyoruz. Bu şekilde 3 zürafamızı yaptık. Şimdi başa dönüyoruz. Ve aynı zürafanın içine bir zürafa daha yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra bir sonrakine atlıyoruz.
Bir sonrakine atlıyoruz. Ve sonuncuya bir tane daha yapıyoruz. Yani bu sırada zürafa sayımız 4 oldu. Şimdi başa dönüyoruz. Aynı zürafamızın içine bir tane daha yapıyoruz. Bir sonrakine atlıyoruz. Bir sonrakine atlıyoruz. 4 oldu. Ve sonuncuya bir tane daha yapıyoruz. Yani bu sırada zürafa sayımız 5 olacak. Şimdi eksiltme tekniğini yapacağız. Artırma tekniği yapmayacağız. Başa alıyoruz. Bu şekilde. Aynı zürafanın içine değil, bir sonrakinin içine batıyoruz. Bir sonrakine, bir sonrakine ve sonuncuya batıyoruz. Yani bu sırada zürafa sayımız 4 oldu. Tekrar başa dönüyoruz. Bu sırada zürafa sayımız 3 olacak. Bu şekilde tekrar başa dönüyoruz. 2 zürafa yapıyoruz. Tekrar başa dönüyoruz. Bir zürafa yapıyoruz. Tekrar tepesine bir düğüm atıyoruz. Şimdi şu şekilde her bir zürafaya batarak aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Şu 5 zürafa olan yere kadar, artırmamıza kadar, son artırmamıza kadar bu şekilde tekrar buraya iniyoruz. Şu şekilde buraya bir boş sık iğne yapıyoruz ve 3 zürafa daha yapıp diğer yaprağımızı yapacağız arkadaşlar.
İpimizi başa alıyoruz. Tekrar buradaki gibi artırma ve eksiltme tekniğiyle bu yaprağın aynısından bir tane daha yapıyoruz. Ben yaprağımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi şu tam 5 olan artırma yerine şuraya bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde. Ve şuraya şöyle bir yuva yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra bunların içini sık iğne ile dolduracağız. Bu şekilde. Bu şekilde sık iğneler yaparak dolduruyoruz. Tekrar dibine geri batıyoruz. Üstünden bir yuva daha yapıyoruz arkadaşlar, şu şekilde. Bu şekilde. Bu yuvamızın içini de tekrar sık iğne doldurarak devam edeceğiz arkadaşlar. Bitireceğiz. Bu şekilde. Buranın sık iğnesi de bitti arkadaşlar. Şimdi tekrar dibine batıyoruz. Ve bir sonraki zürafaya şuraya bir düğüm atıyoruz. Aynı şekilde buraya bir, şu bir sonraki zürafanın üstüne şu şekilde bir düğüm atıyoruz.
Buraya tekrar böyle bir yuva oluşturuyoruz. Yuvamızın içine iki tane sık iğne yapıyoruz. Ve buraya 10 tane tekli sinek kanatları hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sinek kanatlarımızın aynı hizada olmasına dikkat edelim. Modelimizin güzel durması için. Bu şekilde 10 tane sinek kanadı hazırlayacağız. Ben 10 tane sinek kanadımızı hazırladım arkadaşlar. Şimdi şuraya da bir tane sarı ipimizle pırpır yapacağız. Dörtlü pırpır yapacağız. Şu ortada bıraktığımız zürafaya. Evet arkadaşlar. Şimdi bu ara modelimizin bu üst buralara da pırpır yapıp üçlü pırpırlar yapıp modelimizi tamamlıyoruz. Ben modelimi tamamladım arkadaşlar. Son hali bu şekilde olacak. İnşallah beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.